Bana bak. Bir dakika. Beni buraya neden getirdiğini söyleyeceksin. Yoksa vallahi içeri girmem.
Allah'ım ya Rabbim illa konuşturacaksın ya. Nahide sana sürpriz doğum günü partisi yapacak.
Lan mal. Sürpriz doğum günüyse niye söylüyorsun? Sen küçükken de böyleydin. Hiçbir şeyi içinde tutamazdın, hemen söylerdin.
Oğlum sensin mal, düzgün konuş Allah Allah yani. Başımın etini yedin, ne yapaydım?
Yemezler. Sen buraya beni Yaşar amcaya yem etmeye getirdin. Yemezler koçum.
Oğlum vallahi billahi öyle bir şey yok lan. <laughs> Nahide bağımgili gönderdi. Kimse yok evde. Vallahi doğum günü partisi yapacağız hadi.
Oğlum ya bir gören olursa? Ben sizin düşmanınızım. Düşmana kapı açılmaz.
Kuzey. Gitme. Lütfen gitme.
Oğlum altı üstü yaylaya gidiyorum. Ne abartıyorsun lan?
Oğlum gel şu unutak şu 20 yılı da ben de kavuşayım kardeşime ya.
Ha sen unuttun yani.
He, ben unuttum lan. Vallahi unuttum oğlum. Yani sen sanki hiç bizi bırakıp gitmedin, terk edip gitmedin. Bacım senin için kendini dağlara vurmadı. Bacımı sen terk etmedin. Bacım böyle hayata küsmedi. Seni gebertmek istemedi bacım, ben falan. Sen gerçekten Kuzey benim bacıma neler ettin ya? Sen büyük bir hainsin. Gerçekten hainsin sen.
Oğlum bu nasıl bir unutma şekli lan? Ben seni tanıyorum. Sen hiçbir şeyi unutmazsın da unutturmazsın da. Boşuna yorma kendini.
Tamam unutamıyorsak o zaman sil baştan yapacağız.
Nasıl olacak o?
Ben Sefer Kadıoğlu. Namı diğer Sefer Reis. Bir tane Nicole Kidman benzeri karım, bir tane zevzek tokat manyağı kardeşim, bir de inatçı minatçı bacım var.
Ben Kuzey. Kuzey Mollaoğlu. Namı diğer Öküz. 3 tane fırlama kızım var.
<laughs> Namı diğer karga burun seninki.
Tabii tabii. Kah gargamel, kah fasulye sırığı ama ekseriyetle öküz.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Can dostum benim, gel.
Ne o, affettin misin sen beni?
Tabii canım, felaket şekilde affettim şu an, hadi. Haydi.
Bu işin içinde bir bit yeniği var ya, dur bakalım.
Anam hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay Kuzey bir an gelmeyeceğim diye çok ürktüm ha. <laughs> Hadi gelin gelin buyurun buyurun.
Hadi gel, hoş geldin, hoş geldin. Serseri.
Ay canım kocam, yakışıklı kocam sen de hoş geldin.
Haydi bağırma ya kapıda, Allah Allah. Hadi gir.
Gel gel gel.
Ah! Nahide elim ısıştı ya, Allah'ım ya Rabbim.
Ay Kuzeyciğim neler neler yaptım. Sen sevdiğin o var ya helva kurabiyelerden bile yaptım. Buyur gel. Gel Kuzeyciğim aha giy bunları sen.
Ay.
Hoş geldin doğum günü öküzü.
Hoş bulduk doğum günü keçisi. İyi.
İyi ki...
Tamam sen söyle.
Yok yok sen söyle haydi.
Centilmenlik yapıyoruz, nezaketten anla biraz.
Ula...
Aa, ama bugün didişmek yok. Haydi bakayım güzel güzel kutlayın birbirinizi.
Doğum günü kutlu olsun. Kırmızı kafa.
Doğum günün kutlu olsun. Garga burun.
Ya Allah'ım ne güzel oldu böyle ya. Tıpkı eski günlerdeki gibi. İnşallah hep böyle kalırız. Seferim sen de gelsen orada ne tutuyorsun kendini? Gel gel.
Nahide girmeye çalıştım, giremedim.
Gel gel.
Tamam.
<laughs> Haydi o zaman uzay kaşifleri. <laughs> Ya ne bakıyorsun aval aval? Tıpkı çocukluğumuzdaki gibi.
<laughs> Voltron, Voltron.
<laughs>
Aa, Yıldız, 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 Yıldız. Ne bu ya iki tane birden?
Ya Voltran 5 kişilik. Ben unuttum. Hadi.
Yıldız'ın ruhunu mu emdin? Ne yaptın sen? Kimsiniz?
Öz hakiki pembe.
Kız Yıldız bu aynı seninle aynı, aynı senin gibi olmuş. Ne olmuş?
Yok abi ben gibi olmadı. Ben onun gibi oldum.
He, aferin. Haydi galaksiye barış getirdim. Voltran'ı oluşturak. <laughs>
Haydi Seferim hadi. <clears throat>
Voltron!
Voltran.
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 Şimdi oldu.
He.
1, 2, 3. Voltron, Voltron, Voltron!
Voltran, Voltran, Voltran. <laughs> Dilim damağım kurudu ya. Kuru kuru mu oturacağız böyle? İçecek bir şey yok mu Nahide? <laughs>
Aa, olmaz olur mu <laughs> Pembe abla? Bu kadar önemli bir güne güzel nefis bir limonata hazırlamıştım. Haydi gel bana yardım et de servis edelim.
Tamam.
Ablan ne içiyor senin ya?
Bir bilsem.
Yıldız yanıma gel, Yıldız gel.
Kız Pembe abla getirdin mi aşk iskirini?
Getirdim, getirdim. Evdeki havanda da bir güzel dövdüm. Yumuşak içim kıvamında şu anda.
Ne kadar koyacağız?
Vallahi bir çay kaşığı dolusu mutluluk. Her ikisine de yeter.
Dur dur. 3 bardak götüreceğiz. Kuzey'e, Yıldız'a ve Sefer'e.
Sefere niye götürüyorsun? Sen onu niye bak... Ya sen ne çapkın bir karısın. Sen ne fırsatçı bir karısın ya.
Kız onun için mi diyorum? Sefer'i de uyutalım ki ayak bağı olmasın.
Yok, onu uyutmayalım. Seferde tutsun ucundan. Ya geçen sefer Endres direği gibi o yıldız karısını tutacağım diye belim koptu Nahide.
He, ne diyelim Sefer'e? Tut bacının ucundan da adamın koynuna koyalım. Tövbe tövbe. Haydi ver coşkuyu. Ver coşkuyu ki sevdalıları rüyalarda buluşturalım.
Bak, bu kuzeye, bu yıldıza. Oha, bu da senin hayallerine.
Kız ben vallahi sen ne edepsiz bir kadınsın ya. Beni bile kıpkırmızı yaptın suratını. Utandım ha. Limonatalarınız da geldi.
Hele şükür ya, ağzımız damağımız kurudu, ver.
Tamam. Buyur kocacığım. Oh. Buyur canım.
Sağ ol yengecim.
Afiyet olsun.
Ne için hadi yani.
Durun!
Ne oldu Seferim?
Ya böyle bir doğum gününde yani pasta olmadan olur mu? Bir yaş pasta falan bir kesek yani, bir şeyler yiyek. <laughs>
Tamam.
Ben de Nahide yardım edeyim ya. Oturamadım bir türlü.
Vallahi şimdi böyle bir meyveli, kremalı bir pasta olsa ne giderdi ha?
Hey, meyveli mi? Pasta dediğin çikolatalı olur.
Meyveli olur.
Çikolatalı olur.
Meyveli olur.
Çikolatalı.
Meyveli.
Vay maşallah ya. Ne ya? Çok güzel ha.
<laughs> Bakın yengen sizi düşündü ve hiçbir masraftan kaçmadı. Kuzeycim sen için meyveli, Yıldızım sana da çikolatalı. İkisini birleştirince tadam! İyi ki doğdunuz bir elmanın iki yarıları. Maşallah.
Bu biraz fazla olmamış mı yenge?
Yani birazcık nişan pastası gibi olmuş.
O da olacak inşallah.
Ne?
Ne?
Karnım aç. Ya <laughs> karnım aç hadi kesin de yiyek ya.
Hadi bakalım.
Sen de Yıldız, sen de tut birlikte hadi.
Ya dur dur.
Ne oldu gene Seferim?
Ya mumlar açık kaldı. Mumları kapatak, üfleyek yani.
He. <laughs> Hadi dilek tutun, dilek tutun.
<laughs> Dilek milek tutak.
Hadi dilek tutun.
Kaldı kaldı.
Ay. Ne tuttunuz, ne tuttunuz? Gerçi biz biliyoruz ama yine de hadi söylemeyin. <laughs>
Şimdi siz üflediniz mi üfle? Diliniz zamanınız kurumuştur ya. İsterseniz şu limonataları.
Hakikat ya.
Bu ne ya mükemmel. Nade ne koydun içine?
Sevgimi koydum aşkım, sevgimi koydum.
Yıldız niye öyle yudum yudum alıyorsun, öyle tadı çıkmaz ya, diksene seni kafana.
Ne acelesi var? Yavaş yavaş içeyim işte.
Aa, alındım ama Yıldız. Sen benim limonatamı beğenmedin. Beğensen bu öküzler gibi tek seferde içerdin.
Tamam ha, içiyorum. İçtim ha, haydi.
Ah, afiyet olsun.
Hadi keselim pastayı.
Hadi bakalım.
Peki.
Senin kafandan kes.
Oy sabah mı oldu? Ula ben ne ara geldim bu yatağa? Hiçbir şey de hatırlamayayım ya. Oy, ula, ula öküz. Senin benim yatağımda ne işin var? Oy yenge. Siz yine bir şey kattınız limonataya. Uy, ula ahtapot gibi yapıştın. Ah, bunu sen istedin.
Aşkım.
Aşkım. Bir daha söyle.
Aşkım.
Bir daha.
Şöyle yapma Allah aşkına.
Şöyle mi?